Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Beni Herkes Sever serisinden Beni Herkes Sever Çünkü Ben Şükrederim adlı hikayeyi okuyacağım. Umarım beğenirsiniz. Hadi hikayemize geçelim. Şükretmek nedir? Sahip olduklarımızın değerini bilip şükretmek bizi daha mutlu eder. Herhangi biri bize iyilik yaptığında ne yaparız? Tabii ki teşekkür ederiz. Aynı şekilde biz de başkalarına iyilik yaptığımızda teşekkür bekleriz. Teşekkür etmek iyiliğin tekrarını sağlar. Bize sunulan nimetler için de durum böyledir. Nimetlerin kıymetini bilirsek teşekkür etmiş oluruz. Bir şeylerin değerini, onların eksikliğini anlıyorsak teşekkürü ihmal etmişiz demektir. Önümde bir tabak havuç yemeği var. Sorun şu ki ben sebze yemekten hoşlanmıyorum. Havuç yerine kocaman bir tabak patates kızartması olsa mesela, hepsini silip süpürmüştüm çoktan. Annem görmeden tabağımdaki havuçları çöpe döktüm. Tabağımı da bulaşıkların arasına koydum. Havuç yemek istemediğimi söylesem annemin tabağı, annemin tabağımı bitirmem konusunda ısrar edeceğini biliyorum çünkü. Elimi çabuk tuttuğuma sevindim. Çünkü annem mutfağa geldi. Aferin Pamuk sana. Tabağındaki bütün havuç yemeğini bitirmişsin. Üstelik bulaşığını bile kaldırmışsın. Sebze yemeği bu kadar çok sevdiğini bilmiyordum. Ee, şey, evet çok seviyorum sebze yemeği. O zaman sana bir sürprizim var. Akşam yemeği için taze fasulye aldım. Ben fasulyeyi pişirirken sen de git ve yatağını topla. Keşke doğruyu söyleseydim. En azından akşam yemeğinde de sebze yemek zorunda kalmazdım. Yatağımı toplamaktan da hiç hoşlanmıyorum. Gece yattığında zaten tekrar bozulacak. Her gün niye topluyoruz ki? Her gün yatak toplamaktan bıktım. Kanepede yatsam böyle bir sorunum olmayacak. Anne, kanepede uyuyabilir miyim? Böylece sabah yatağımı toplamama gerek kalmaz. Pamuk, yatak toplamak bu kadar zor bir iş mi senin için? Çok güzel bir yatağın var. Neden onu düzenlemeyi istemiyorsun anlamadım. Madem güzel yatağın yerine kanepede uyumak istiyorsun, sen bilirsin. Bu gece kanepede uyuyabilirsin. Koltuğu yatak olarak kullanacağıma göre yatağımı da koltuk olarak kullanabilirim artık. Şöyle ayaklarımı rahatça uzatıp kitabımı kaldığım yerden okumaya devam edeyim.
Az sonra telefon çaldı ve annem telefona baktıktan sonra bana seslendi. Arayan arkadaşımdı. Pamuk, bak arkadaşın arıyor. Tüm arkadaşların onların evinin bahçesinde toplanmışlar. Beraber oyun oynayacaklarmış. Seni de çağırıyorlar. Evde kalmak ve miskin miskin odamda oturup kitabımı okumak o an için bana daha cazip geldi. Ben gitmek istemiyorum anne. Arkadaşlarıma gelmeyeceğimi söyler misin? Karnım çok acıkmıştı ve yemek yemek için havuçları tarladan toplayıp onlardan yemek yapmam gerekiyordu. Neyse ki sadece bir rüyaymış. Bu gece ilk defa yatağımda yatmadım. Anlaşılan pek rahat bir gecede geçiremediğim için kötü rüyalar gördüm. Dün arkadaşlarımın davetine katılmadığım için de bugün ben de bahçede yalnız oynamak zorunda kaldım. Başlarda eğlenceli gibiydi ama anladım ki tek başına oyun oynamak çok sıkıcı. Birkaç gündür bir şeyler yolunda gitmiyor ama ben bir türlü sebebini anlayamadım. Acaba yaşadığım olumsuzlukların ne sebebi olabilir? Düşün Pamuk, düşün. Neden mutsuzsun? Elimde olan güzel şeylerin kıymetini bilmediğim ve onların değerini kaybettikten sonra anladığım için mutsuz olduğuma karar verdim sonunda. Düşündüm de yıkanacak ne kadar çok kıyafetim var diye şikayette bulunmaktansa giyecek ne kadar çok kıyafetim var diye şükretmek en doğru olanı. Artık havuçlarımız olduğu için mutluyum ve sağlığım için onu severek yiyeceğim. Hatta rahat bir yatağım olduğu için şükrediyorum. Yumuşak bir yatakta uyumak çok güzel. Hiçbir oyuncak arkadaşlarımdan eğlenceli değil. Arkadaşlarımı ve onlarla beraber olmayı seviyorum. Şimdi mutluyum çünkü şükrediyorum. Evet arkadaşlar, videom burada bitti. Umarım beğenmişsinizdir. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıklı kalın.